Enfes Mutfak kanalımdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Hazır yufka ile kat kat yapmış olduğum soslu börek tarifim harika oldu. Sizlerle de hemen paylaşmak istiyorum. Dilerseniz sahura, dilerseniz iftara bir çorbanın yanına harika yakışacaktır. Buyurun şimdi hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle böreğimin sosunu hazırlıyorum. Bunun için uygun bir kasenin içerisine bir çay bardağı dolusu sıvı yağ ve bir çay bardağı dolusu yoğurdu boşaltıyorum. Ve birazcık tuz serpiyorum. Bir adet de yumurta kırıyorum sosumun içerisine ve güzelce çırpıyorum. Homojen bir kıvam alana kadar çırptığım sosumu kenara alıyorum. Şimdi yufkaları tezgaha seriyorum. Toplamda 3 adet yufka kullandım. Fakat bir tanesini altına tüm olarak sereceğim. O yüzden 2 adet yufkayı şimdi göreceğiniz şekilde kesiyorum. Böyle artı şeklinde keseceğim. Kesmiş olduğum yufkaları şimdi bir kenara topluyorum. Borcamımı aldım. Bir adet tüm yufkayı borcamın dibine seriyorum. Şimdi hazırlamış olduğum sostan fırça yardımı ile sürüyorum. Kesmiş olduğum parça yufkalardan seriyorum bu kısımlara. Böyle kat kat diziyorum ve bu sayede böreğim piştiği zaman böyle içerisini kırıp baktığınızda böyle kat kat görünüyor. Parça yufkaların da üzerini yine sos ile sosluyorum güzelce. İki kat parça yufka ile serip sosladıktan sonra iç harcımı ekleyeceğim ben. İç harç olarak sade bir lor peynir kullandım. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz sizler. Kalan yufkalardan tekrar üzerine örtüyorum. Ve tekrar sosluyorum. Her katı mutlaka güzelce sosluyorum yani arkadaşlar. Sosun kıvamı da gerçekten harika oldu. Yoğurt ve sıvı yağ, sadece yumurta, bu üç malzeme ile hazırladık. Kalan lor peynirini de ikinci katmana döküyorum.
Üzerine parça pinçik kalmış olan diğer yufkaları da örttükten sonra yine sos gezdiriyorum. Yufkayı güzelce ıslatmaya çalışıyorum. Artık son yufkayı da serdim. Şimdi borcamın kenarlarından boşlukta kalmış olan yufkaları üzerine kapatıyorum. Borcamın üzerinde güzel bir şekilde kapattım yufkaları. Şimdi arta kalmış olan sostan tekrar üzerine gezdiriyorum iyice her tarafına gelecek şekilde. Ve şimdi dilimliyorum. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz tabii ki. Dilimleme işlemim bittikten sonra en son azıcık kalan sosu da bu kesmiş olduğum kısımlardan içeri doğru akması için fırçayla sürüyorum. Fırınımı açtım bu arada 200 derecede alt üst fanlı ayarda. Üzerinde çörek otu ile süsledim. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Susam, çörek otu, haşhaş veya sade de olabilir. Şimdi ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. Üzeri güzelce kızarana dek pişiriyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı böreğim ve artık fırından alıyorum. Birazcık ılıttıktan sonra pişirmeden önceki dilimlemiş olduğum kısımlardan tekrar dilimledim. Ve şimdi artık böreğim servise hazır. Görüntü olarak gerçekten çok hoş oldu. Sahura hemen şipşak yapabileceğiniz bir börek tarifi oldu. Sosu da oldukça mükemmel ve farklı bir lezzet kattı. Şimdi sizlere bölüp hemen arasının kat kat olduğu halini de göstermek istiyorum. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.